Biz onlarla dayanışma gösteriyoruz. Ama gençleri yurttan atıyorlar. Gençlerin bursunu kesiyorlar. 19 Mart darbesinin bütün mağdurları için bir tane genç arkadaşım eyleme katıldı diye yurtsuz kalmaması, kesilen bursunun yerine gelmesi için Ekrem Başkan'la birlikte bir dayanışma düşündük. Ekrem Başkan'la benim ön sözünü yazdığım, Ekrem Başkan'ın son sözünü yazdığı ama meydanlarda sizin yazdığınız bu kitap var. Adı Millete Emanet. Kitabı yazımını toparlayan koordinatörümüz Yavuz Oğan ve bu kitapla ilgili hiçbir kimsenin bir kuruş cebine para girmeden tamamını bu darbe sürecinde mağdur edilen gençlere aktarmak üzere bu kitaba sahip çıkacağız.